Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Yaklaşık 10 bin yıl önce insan toprağa eğildi. Gökyüzünü izledi, yağmuru bekledi ve o ilk tohumları attı. Tarih Sümer tabletlerine 4 kadim bitkinin adını yazdı. Buğday karın doyurdu, arpa ambarları doldurdu, keten iplik oldu, kumaş oldu, kefen oldu. Ama dördüncüsü, kenevir hepsinden başkaydı. İnsan onu ördü, ip yaptı, bedenine sardı. Onunla duvar yaptı, halat yaptı. Merhem etti, şifa aradı. İyileşmede kullandı. Yıllar geçti, insanlık ilerledi. Medeniyetler kuruldu, medeniyetler yıkıldı. Ama kenevir hep oradaydı. Ve bir gün bu bitki suç oldu. Tarlalar basıldı, toprağından söküldü. Tohumlar imha edildi. Kirletmedi ama kirletildi. Karalamadı ama karalandı. İhanete uğradı. Suçlandı, yasaklandı, yakıldı, unutturulmaya çalışıldı. Ve aslında biz ona değil, kendimize ihanet ettik. Ve bugün Türkiye'de kenevirin eczanelerde satılması meclis gündemine geldi.
Sağlıkla ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini sunmuş bulunuyoruz. Tıbbi kenevirin kullanım alanına ilişkin düzenleme yapılıyor. Dünyada kenevirin sağlık alanındaki faydaları gözetilerek ilaç etkin maddesi elde etmeye yönelik kenevir yetiştiriciliğinin kapsamı tıbbi ürün, sağlık ve destek ürünleri elde etmeye yönelik kenevir yetiştiriciliği olarak genişletilmektedir. Bu kapsamda kenevir ham maddesine duyulan ihtiyacın kontrollü olarak ülkemizdeki üretimden karşılanması amaçlanmaktadır. Söz konusu ürünlerin sadece eczanelerde satışına izin verilecek, kontrollü ve güvenliği de bu şekilde sağlanacaktır.
Peki yıllarca uyuşturucu damgası yiyen bu bitki nasıl oldu da bir anda ilaç olarak eczane raflarında kendine yer bulmaya aday oldu? Ve asıl soru, bizlere anlatılmayan neydi?
Sağlıklı bir Türkiye istiyorsanız dağa taşa kenevir ekmeniz gerekir. Halka anlatabilmemiz için önce halkın gözündeki at gözlüğünü çıkartması gerekiyor. Yani bir defa kafalar kirada olmayacak. Özgür düşünme, dinleme, ne olduğunu anlamaya dönük biz zemini ıslah etmemiz gerekiyor.
Hazır mısınız gözlüğünüzü çıkarmaya? Hazır mısınız ezberleri unutmaya? Ya gerçekleri duymaya? İnsanlığın nasıl kandırıldığını anlamaya?
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kenevir bir bitki midir? Hayır, mucizedir. Peki neden bu kadar kıymetli? Cevabı tek bir kelimede saklı değil ki. İkiye ayırıyorlar: tıbbi kenevir, endüstriyel kenevir. Faydalı olan hangisi?
Öyle endüstriyel kenevir, tıbbi kenevir yok. Kenevir kenevirdir. Keneviri siz endüstriyel olarak kullanabilirsiniz, tıbbi olarak kullanabilirsiniz.
Yani tek bir bitki. Kenevir sadece ismi. Hani hep söylerler. Bir dönüm kenevir tarlası 25 dönüm ormandan daha fazla oksijen üretir. Doğru ama geç bunları. Bu iş sadece oksijenle bitmiyor. Asıl farkı kenevirden yapılan kağıt Tam 8 kez dönüştürülüyor. Ağaçtan yapılan sadece 3 kez. Karbon emisyonunu, oksijen salınımını da kat. Bu bitki sürdürülebilirliğin ta kendisi. Ha, sağlamlığı ayrı. Tarihte Gutenberg İncil'i de, Amerika'nın bağımsızlık bildirgesi de hep bu yüzden kenevirdi. Gidin müzelere, bakın o efsane ressamların resimlerine. Tablolarını neyin üzerine yaparlardı? Resmen kenevirin üzerine. Tuval dedikleri şey kenevir kumaşıydı. Kenevir olmasa okyanuslar geçilemez, Amerika kıtası o yıllarda keşfedilemezdi. Yani sanat, bilim, tarih. Hepsi kenevir sayesinde hayat buldu. Ve işte sorun tam da buradaydı. Kenevirin başını yakan şey mucizevi olmasıydı. Her halta yaramasıydı ve fazlasıyla ucuz, yani ekonomikti.
Ekonomisine gelince kenevir 4 ayda yetişebiliyor. Bütün iklim şartlarında yetişir. Ne zirai ilaç ister, ne çapalama ister. Yani hiçbir şey istemez sizden. Hatta ortalama bir iklimde sürekli su da istemez sizden. Bulunduğu ortama uyum sağlama, yani fleksibilitesi çok yüksek olan bir bitki. Değişen şartlara uyum performansı çok yüksek. Bunun yaprağından da, kökünden de, gövdesinden de, sömekinden de her yerinden istifade edersiniz. Yağı çok ciddi olarak hastalıklara karşı da koruyucu bir yağdır. O yağı organik plastik dedikleri gıda ambalajında kullanılan ya da su şişelerinde kullanılan plastiğe dönüştürebilirsiniz. Benzin, mazot yerine de bunu kullanabilirsiniz. Yani biyodizel gibi de kullanabilirsiniz. Hem de toprağı sömürmeden, toprağı nadasa bırakmak gibi, yonca ekmek gibi, yani toprağı zenginleştiren bir özelliğe sahip. Dört mevsimde de ekebilirsiniz. İsterseniz zeytin bahçesinin arasına ekin. Zeytin kalitesi de artar, verimliliği de artar. Zirai ilaç da istemez çünkü haşerat gelmez, domuz da gelmez, köstebek de gelmez. Bal kovanların arasına ekin, balın rekoltesi kalitesi artar çünkü arı biti olmaz. Ona bir de pestisit için para vermezsiniz. Yani milyonlarca dolar zirai ilaçlar için para ödüyoruz. Onlara da ihtiyaç duymuyor. Yüzeye atın. Bu size 4 ay sonra Türkiye selüloz ithal ediyor, selüloz versin. Türkiye tekstil ihraç ediyor, size ip versin, dokuyabilirsiniz. Türkiye işte granül ithal ediyor, sunta sanayi için. Bunu granüle dönüştürebilirsiniz. Türkiye demir çelik ithal ediyor. Çelikten daha sağlam. Ford otomobiller ilk önce bunun kompozitinden yapılmıştı. Metal yerine kullanabilirsiniz, tahta yerine kullanabilirsiniz, pamuk yerine kullanabilirsiniz, gıda için kullanabilirsiniz. Türkiye petrokimya ürünleri de ithal ediyor. İthalatınız azalır, ihracatınız artar ve daha fazla oksijen, bu kadar karbonu tartışıyorsunuz. Buyurun size ormandan daha fazla oksijen sağlayan bir bitki. Aynı zamanda ekonomik sıkıntılarınız var, istihdam sorununuz var. Şehirlerdeki yoğunluğu azaltmak açısından Türkiye'nin bütün ekim alanlarında en verimsiz zamanında bunu ekin, yine ürün alırsınız. Her yerde size zirai ilaç ithalatını ki sağlık için de risk oluşturuyor. Bunları engeller, sizin ürününüzün kalitesini artırır, verimliliğini artırır.
Kenevir yasa teklifinin meclise gelmesinin gerekçesi sağlık, Değil mi? Peki kenevirin sağlıkla ne alakası olabilir ki? Ha işte kenevir Parkinson'dan migrene, iltihaptan romatizmaya, şeker, astım, kalp damar tam 250'den fazla hastalığın tedavisinde birebir rol alıyor. Ha öyle iyi geliyormuş falan değil. Eczanelerde satılan gerçek ilaç bunlar. Ama daha ilginç bir kısmı var. Bilim insanları insan vücudunda uzun süre fark edilemeyen bir sistem keşfetti. Adı endokannabinoid ve işin en şaşırtıcı tarafı, bu sistem sanki kenevir için özel olarak yaratılmış gibi. Ağrıdan uykuya, iştahımızdan ruh halimize kadar her şeyi dengeleyen bu sistemin kilitlerini kenevirdeki moleküller açıyor. İki anahtar var. Biri kafa yapmayan şifacı CBD yani CBD, ilaçların ham maddesi. Diğeri kafa yapan ama güçlü bir ilaç olan THC yani THC. Bu ikisi doğru oranda birleştirince vücudun kendi kendini onarma sistemini aktive ediyor. Kim neden bahsediyor? Biz de böyle bir bitkiyi ekmeyelim de ithal mi edelim?
Türkiye dünyada en iyi ekim yapılabilecek alan ve en yüksek CBD ve THC'yi kullanmamız gerekiyor. Ben diyorum ki CBD ve THC'yi SGK kendisi bir işletme kursun, çok basit bir yöntemle bunu ilaca dönüştürsün.
Ya giydiğimiz kıyafetler, pamuktan mı? Dünyadaki tüm tarım ilaçlarının yarısından fazlası pamuk için kullanılıyor. Dünyayı zehirliyor. Ama kenevir sıfır ilaç ve pamuktan 10 kat daha dayanıklı. Haliyle o pamuğun yerini alsaydı dev firmalar zirai ilaçları kime satacaktı? Yani yasaklamayıp da ne yapacaklardı? Milyarlarca dolardan mı olacaklardı?
Bunun ipi bile denizde gemi bağlamada kullanılıyordu. Yelkenlerin yelkeninde kullanılıyordu. O kadar dayanıklı. Mikrop da barındırmıyor. Bütün restoranların, bütün hastanelerin kent mobilyası denilen bir şey var. Bütün kent mobilyalarının bundan yapılması lazım. Çocuk parkları, o banklar, bütün asker ve polisin bunun elbiselerini giymesi gerekir. Zırh olarak çok daha hafif bir zırhtır. Kurşun geçirmez ama aynı zamanda yanmıyor da, 700 derecede alev alıyor. İtfaiye erlerinin tamamının bunu giymesi lazım. Hepsinden daha önemlisi radyasyonu kendisi emiyor. Kanserojen bir risk taşıyabilir bu radyasyon. Dolayısıyla giderek artan dünyamızda radyasyona karşı herkesin elinde cep telefonu var, herkeste Wi-Fi var, herkeste bilgisayarlar var. Şimdi bir bilgisayar üzerinden konuşuyoruz. Bir radyasyon alanı var bunun. Bütün bunlara karşı kenevir tekstilinin yaygın olarak kullanılması lazım. Diğerlerinde alerjik riskler oluşabiliyor. Mesela ter kokusunu da hissetmesiniz. Bakteri oluşmuyor çünkü.
Gıda mı dediniz? Kenevir tohumu tarih boyunca kıtlık dönemlerinde milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Doğanın en zengin protein kaynaklarından biri kendisi. Omega 3, 6, 9 ve bunları bu kadar dengeli taşıyan başka bir bitki yok. Kötü kolesterolü düşürür, bağırsakları düzenler, bağışıklığı güçlendirir. Sadece 1 litre kenevirden 200 mililitre yağ elde edilir ve bu yağ ilaç gibi gelir. Kenevirin üretimi soyadan bile ucuzdur.
Besleyicilik oranı çok yüksektir. Bakın kenevir karıştırın hayvan yemine. Gerek yok hormona, antibiyotiğe, steroide. Hayvan, hayvan kadar oluyor kenevirle. Çevreye duyarlı temizlik mi istiyorsunuz? Sabun da yapılıyor, şampuan da, deterjan da. Kozmetik, makyaj malzemeleri. Aklınıza ne gelirse var yani onda. Ve bu ürünlerin hiçbiri tabiata zarar vermiyor, doğayı kirletmiyor. Ya bırak sen şu doğayı kirletmesini. Hadi bakıp görelim. Bizzat Abdurrahman Dilipak şahit. Seyredelim bakalım sadece 4 ay içinde kenevirin Sakarya'da gerçekleştirdiği mucizeyi.
Evet, yani Sakarya Belediyesi daha önceki başkanlıkla konuştuk. Bu her ortamda, yani düşünün, vahşi çöp döküm alanı, sürme yok, sulama yok. Üzerine tohum atıyorsunuz. Orası yemyeşil bir alana dönüşüyor. Daha önce haşeratın, pis kokunun, rüzgarla oradaki mikrobik yapıların savrulduğu bir mekan, yani çevresinde de rahatsızlık uyandıran bir mekan bir anda yemyeşil oluyor ve o toprağı dönüştürüyor, ıslah ediyor.
İnşaat sektöründe devrim mi yapmak istiyorsunuz? Kenevir beton, kenevir tuğla. Hempcrete de deniyor. Betondan daha sağlam ve daha hafif. Üzerine bir de nefes alabiliyor. Deneme aşamasında falan da değil. Yüzyıllar önce yapılan yapılarda test edildi kendisi. Asırlar önce Fransa'da kenevirle karıştırılmış kireçten yapılan köprüler bugün hala ayakta. Ve enerjim diyorsunuz. Ya geleceğin bataryaları için karbon mu arıyorsunuz? Nanokarbonlar artık kenevirden üretilebiliyor. Lityum iyon bataryalara çok sert bir rakip geliyor. Ulan bu kadar yarar varsa insanın aklına tek bir soru geliyor. Hayırdır? Bu bitkinin suçu neydi de yasakladılar? Cevabı çok basit. Batıdaki sistemin çarkları böyle dönmüyor.
Korkunç bir aslında talep olması lazım ama akılsızlık ve göze takılan at gözlüğü, bir de anlamamak, dinlememek yüzünden Batı'dan talimat gelse yaparlardı herhalde. Çünkü uluslararası sistemle birlikte hareket etme konusunda chemtrail'i bile kabul edebiliyorlar. İklim yasasını da çıkartıyorlar. Transhumanizme bile evet diyor bunlar ama bu ülkenin kadim eski geçmişinde var olan bir tarımsal ürüne karşı düşmanlık yapılıyor adeta. Yoksul kalıyoruz, hasta oluyoruz ama yine de inadımızdan vazgeçmiyoruz.
Evet, önce Batı yasakladı, sonra yasağı bize dayattı. Nasıl yaptı? Bakın kenevir bir süre sonra çok fazla iyi olmaya başladı. Bu kadar faydalı olunca birilerinin tekerine çomak sokması kaçınılmazdı. Zira bu kadarını sistem kaldıramazdı. Hop, yasaklandı. Bir bitki, petrolü, plastiği, kağıdı, ilacı ve tekstili, hatta inşaat lobisini aynı anda tehdit ediyorsa karşısında milyar dolarlık karteller bulması kaçınılmazdır. Nitekim buldu da. Rockefeller dünyanın en zengin insanıydı. Amerikan petrolünün %90'ını kontrol eden petrol karteli olarak biliniyordu. Ama kenevirden yapılan biyoyakıt onun için sadece bir alternatif değil, doğrudan tehditti. DuPont General Motors'un sahibi, naylon, plastik, selefon gibi petrokimya ürünlerinin mucidi. Eğer kenevir engellenmeseydi DuPont şirketinin karının %80'i buharlaşabilirdi. Hearst, gazete ve dergi imparatoru. Aynı zamanda kağıt üreticisi. Ormanların sahibi. Kenevir onun için basın imparatorluğuna ve kağıt endüstrisine yazılmış adeta bir idam fermanıydı. Mellon ailesi hem bir ilaç karteli hem de DuPont'un ana hissedarı. Kenevir onların pahalı ilaçlarının önüne geçen doğal bir reçeteydi. Tabii diğer ilaç firmaları da işin içindeydi. Kenevir sağlık dünyasında maliyetleri düşürmek gibi affedilmez bir suç işlemişti. Cezalandırılmalıydı. Karar verildi ve birinci adım atıldı. Adamını yerleştir. DuPont'un ana hissedarı Andrew Mellon Amerika Hazine Bakanı oldu. Mellon'un ilk icraatı neydi? Yeğeni Henry Anslinger'ı Federal Narkotik Bürosu'nun başına atadı. Heh, tetikçi de bulunmuştu. Ve sıra geldi ikinci adıma. Kara propaganda. Burası çok iyi ya. Hani Esad Esed'e dönüştü. İşi de DAEŞ denildi ya. Yılların kanabisi gitti. Yerine Meksika sokak argosundan marihuana geldi. Amaç neydi? Bu bitkiyi halkın zihninde tehlike ve suçla özdeşleştirmekti. 1936 yılında Hollywood'da kamu fonlarıyla Reefer Madness isimli bir film çektirildi.
These high school boys and girls are having a hop at the local soda fountain. Marijuana, the burning weed with its roots in hell. Pride in his strong will as it's debauchery, violence, murder,
Narkotik bürosunun başındaki Anslinger bu filmi kiliselere, okullara, veli toplantılarına göndererek ülkenin en ücra köşelerine kadar yaydı. Sinema salonlarında gösterildi, okullarda çocuklara zorla izletildi.
suicide.
Ve milyonlarca Amerikalı bu bitkinin lanetli olduğuna inandırıldı. Derin devlet de işin içindeydi tabii. Peki Amerikan devletinin derin derdi neydi?
Kenevirin yasaklanması bu iş Amerika'nın devreye girmesiyle Avrupa'nın tamamen farklı bir yere çekildi ve bir anda narkotik diye bir alan tanımı yapıldı. Bir yandan bu işi kendiler mafya olarak yaptılar ve bir silah olarak bunu kullandılar. Öbür taraftan da bununla mücadele ediyormuş görüntüsü verdiler. Ama hedef ülkelerin halklarına karşı ya da o ülkelere karşı örgütlenen terör örgütlerinin otofinansmanı için de bunu kullandılar. Yani Türkiye'ye karşı da bu şekilde kullanıldı. Dolayısıyla bunun sahibi var. Başkalarının buraya gelişigüzel girmesini istemiyorlar. Bu çok ciddi bir otofinansman, kayıt dışı ekonomi, aynı zamanda kayıt dışı siyasetin fonlanma aracı. Yani bu işten elde ettiğiniz gelirle bir ülkeyi çökertirken onu aracı olarak kullandığınız ülkedeki medyayı, sermayeyi, bürokrasiyi, sivil toplumu bu şekilde ve istediğiniz zaman da ipi çektiğinizde, çünkü narkotikle mücadele diye bir olay var. Tehdit ve şantaj yoluyla da kişiler, örgütler, siyaset baskılanabiliyor.
Ve işin en ikiyüzlü, en berbat, en riyakar kısmına geldik. Yıl 1942. Amerika 2. Dünya Savaşı'nda çarpışıyor.
Hemp for victory.
Donanmanın gemileri için hayati olan halat, urgan ve çıkarmalar için paraşüt ipi gibi malzemelerin tedariği bir anda duruyor. Aa, ne oluyor? Kenevirin adı bir gecede temize çıkıyor. Mucize bitki kenevir. Amerikan hükümeti Hemp for Victory yani Zafer için kenevir filmiyle çiftçilere sesleniyor. Kenevir yetiştirin, ülkenize hizmet edin. Devlet tohum dağıtıyor, eğitim veriyor, destek oluyor. Milyonlarca dönüm tarlaya kenevir ekiliyor ve Amerika savaşı kazanıyor. Ama barış gelir gelmez savaşın kahramanı kenevir yeniden halk düşmanı ilan ediliyor. Dünyanın en tehlikeli zehri olarak damgalanıyor. İnsanın aklına gerçekten öyle mi sorusu geliyor.
Önce kenevirin uyuşturucu olmadığını, daha doğrusu tinere uyuşturucu niye demiyorsunuz? Daha tehlikeli, daha yaygın. Yani tinerciler de var, baliciler var. O da uyuşturucu. Alkol de aslında aşırı dozda aldığınızda o da niye ilacı yasaklamıyorsunuz? Çünkü psikotrop ilaçlar uyuşturucu olarak kullanılabiliyor. Kötü kullanımı gerekçe gösterilerek doğru kullanım yasaklanamaz. Tineri onun için yasaklayamıyorsunuz. Yoksa bütün ressamları çünkü boyalarını seyretmek için tiner kullanırlar. Tineri yasaklamıyorsunuz. Bütün hırdavatçılarda tiner satılır. Aseton da uyuşturucudur. Eczanelerin uyuşturucu alabilirsiniz ama buna bir yasak yok. Kenevirin 100 tane, 99 tane güzelliği var. O bir tane de aslında güzellik ama yanlış kullanırsanız risk oluşur. Yani orada THC. CBD'yi de yasaklıyorlar, THC'ye dönüştürülür diye. Evet. O zaman gliserini de yasaklayın çünkü patlayıcıya dönüştürülebilir. Gübreyi yasaklayın. Tarım gübresinden EYT yani el yapımı patlayıcı yapılabiliyor.
Hayır. Sadece büyük resmi çizen sermaye sahiplerinin çıkarlarına ters. Haliyle yine yasaklanıyor. Ve bu yasak bir veba gibi dünyaya ihraç ediliyor. Türkiye de o listeye giriyor. Çünkü en çok kenevir eken ülkelerden biri Türkiye. Peki bu dayatma nasıl oluyor? Yine iki perdelik bir operasyonla. Birinci perdede 1940 yıllarında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Marshall Planı gibi sözde ekonomik yardımlar karşılığında Amerika'dan keneviri yasaklayın baskısı geliyor. İyi de kenevir Türkiye'de köylünün geçim kapısı. Anadolu direniyor. İkinci perde sahneye konuluyor. Askeri darbe. Tarih 1971. Askerler yönetime el koyuyor ve ilk işlerinden biri kenevire yasak getirmek oluyor. Sizce yönetime aslında kim el koymuştur? Tabii ki perde arkasındaki Amerikan Nixon yönetimi. Böylece binlerce yıllık Anadolu geleneği Amerika'nın bastırmasıyla yasaklı madde ilan ediliyor. 10 yıllar süren bu yasağın ardından geçtiğimiz günlerde Türkiye'de beklenmedik çok ilginç bir gelişme yaşanıyor.
AKP grubu mecliste kenevirin bir ihtiyaç olduğuna dikkat çekti ve faydalarını anlattı.
Yeni kanun teklifi kabul edilirse Türkiye'de eczanelerde tıbbi kenevir satışı yasallaşacak.
Kulaklarınızla duymasanız inanır mıydınız? Tabii önemli kısmı
Söz konusu ürünlerin sadece eczanelerde satışına izin verilecek.
oysa ağır uyuşturucu kapsamındaydı.
Kenevirin o uyuşturucu dedikleri şey bonzai gibi sentetik uyuşturucular ya da kokain, eroin gibi ya da tiner gibi diğer bağımlıların tedavisi için aslında kenevir bir kaçış yolu. Çünkü kenevir biyolojik bağımlılık yapmaz, psikolojik bağımlılık yapar. Alkole göre kriminal risk katsayısı daha düşüktür. Bunun görülmesi lazım.
İşte Abdurrahman Dilipak bunu yıllarca anlattı. Karakola çağrıldı, ifade verdi. Keneviri savunduğu için sen nasıl dindarsın denildi.
Şimdi kendiliğinden haram olan şeyler vardır. Kullanımından dolayı haram olan şeyler vardır. Bıçakla adam öldürürseniz haram ama bu bıçağın haram olduğu anlamına gelmiyor. Şarap kendiliğinden haram. Riba kendiliğinden haram. Onu kullanmıyorsunuz. Her taraf faizden geçilmiyor. Bakın kenevirden seccade yapın ki benim evimde kenevir seccadesi var ve bir seccadeyi de Diyanet İşleri Başkanı'na hediye ettim yapıp. Bunu aklı zail edecek şekilde kullandığınızda aklı zail etmekten dolayı haram. Kardeşim yani bir şeyi çok aşırı yaparak kendinizi öldürebilirsiniz. O da haram. O haramlık meselesini de kullanıyor olabilirler.
Ama o vazgeçmedi. Bir dava adamıydı. Doğru bildiğinden sapmadı. İşin komik tarafı sonunda sistem yıldı. Ve bugün Türkiye bizim savunduğumuz fikre bir adım daha yaklaştı. Ne var ki diğerlerine hala çok uzak galiba.
Ne bileyim, dünyanın en zengin ülkesinde yaşayan yoksul bir halkız ama midemizin yoksulluğundan daha çok beynimizin yoksulluğu ve kalbimizin yoksulluğu. Yeteri kadar merhametle beslemiyoruz kalbimizi, sevgiyle beslemiyoruz, nefretle zehirliyoruz maalesef.
Ne diyelim, kenevir bizi affetsin. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.